Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin güzel oyuncusu Alina Boz'un yepyeni muhteşem fotoları geldi. Alina Boz tatilden olan yeni görüntülerini kendi Instagram hesabından paylaşım yaptı. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri hemen görer görmez videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.